Elhamdülillah. Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnnallâhe ma'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlallâhu Teâlâ fî kitâbihil kerîm. Euzu billâhi mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenû izâ nûdiye lis-salâti min yevmil cum'a ilâ âhiril âye. Ve fî âyetin uhrâ مَا يَلْفِظُ مِنْ قَوْلٍ إِلَّا لَدَيْهِ رَقِيبٌ عَتِيدٌ. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü aleyhissalâtu vesselâm min husni İslamil mer'i terkuhu mâ lâ ya'nîhi. Ve fî hadisin âkhar el müslimu men selimel müslimûne min lisânihi ve yedihi. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah kema kal. Aziz Müslümanlar, Cenab-ı Allah Celle ve Ala Hazretleri bizim içimizi ve dışımızı nimetlerle doldurmuştur. Ve esbâ aleykum ni'amehu zahireten ve batinen buyuran Rabbimiz bu hakikati bize kesin olarak haber veriyor. Ve tabiatıyla içimiz dışımız madem ki nimetlerle dolu, o nimetlerin şükründe yerine getirmek her Müslümanım diyen, kelime-i şehadeti getiren, kelime-i tevhidi okuyan, ondan sonra amentü'ye inanan mümin için üzerine düşen bir görevdir, bir sorumluluktur, bir mesuliyettir. Mümin kardeşlerim, bu itibarladır ki Cenab-ı Allah Celle ve Ala Hazretleri bize konuşacağımız, dertleşeceğimiz ve bildiğimiz kadarıyla tabi ağzımıza aldığımız lokmamızı da bir kürek gibi midemize indireceğimiz bir tutam et parçasını bize ihsan etmiş. Bunun adı dildir.
Dil. Hazreti Allah bu imkanı bize vermiştir. Ve bu nimet canlı olarak insanlardan başka hiçbir yaratığa verilmiş bir şey değil. Hayvanlara bakacak olursanız dilleri var ama onlar cümle kurup konuşamazlar. Meramlarını ifade edemezler. Onlara da meramlarını ifade edecek ancak bazı seslerle, açsa ona göre veya susuzsa ona göre veya böyle iletişim kurmaya çalışırlar ama bir kelime söylemeleri papağan hariç, o da öğretilirse söylemeleri mümkün değildir. O da ezberliyor da onun için söylüyor. Aslında manasını da bildiğinden dolayı değil. O itibarladır ki mümin kardeşlerim, niye bunu anlatıyorsun diyecek olursan, meseleye hemen parmak basıyorum. Diyorum ki bize meramımızı anlatacağımız bu dil bir tutam et parçası ama faydaları yanında bazen de öyle tökezlemeleri olur ki, öyle zararları olur ki insanın başına hem dünya hayatında hem de tabi İslam'a göre yapmış olursa bir hatayı affedilmediği takdirde ahirette sorguya suale çekilir. İşte bu dil eğer ki başkasını çekiştirmekle, dedikodu yapmakla veya ara bozmakla, böyle şeylerle yüklendiği takdirde bu dile, bu büyük bir vebaldir, büyük bir günahtır. Yani büyük günahlardandır. اَيُحِبُّ أَحَدُكُمْ اَنْ يَأْكُلَ لَحْمَ أَحِيهِ فَكَرِهْتُمُوهُ. Siz dedikodu yapar, kardeşinizi çekiştirirseniz, Müslüman kardeşinizi, evet, onun için Cenab-ı Mevla buyuruyor ki, sizden bu şekilde davrananlar, kardeşinin ölü kardeşinizin etini böyle çiğ çiğ yemez, yer mi? Fekerihtumu, onu çirkin görüyorsunuz değil mi? İşte böyle dedikodu yapmak, çekiştirmek, başkasının aleyhinde bulunmak, tabiatıyla gıybet yapmak, evet, günahlardan mağdurdur, sayılmıştır ve kardeşinin etini yemek gibi, hem de canlı değil, ölü, leş, ruhu cesedinden ayrılmış kişinin etini yemek gibi ifade buyurulmuştur. Mümin kardeşlerim, bu şekilde düşünmemek lazımdır. Demek ki tabiatıyla dedikodu neler sayılır, neler sayılmaz, o da ayrı bir husustur. Bir fasıkın, bir günahkarın kötülüğünü, evet, Başkaları da aynı duruma düşmesin diye yazıyla, sözle, sohbetlerde onun bu yaptığı çirkin hareketleri söylemek ve ondan sonra ikazı yapmak. Bak işte böyle böyle yapılıyor, dikkat edin sizi de aldatmasın. Ama isim vermeden. Anlatabildim mi? Ha, böyle şekilde yapılan ikazlar niyete bağlı olduğu için gıybet, dedikodu sayılmaz. Müminler dikkatini çekiyor mu bilmiyorum. Yoksa anlatmaya devam edeyim. Evet müminler, tabii bu böyledir. Biz sorumluyuz. Allah katında sorumluyuz. Okuduğum hadis-i şerifte Rabbimiz buyuruyor ki, El-Müslim men selimel müslimûne min lisâni ve yedih. Müslüman o kimsedir ki eliyle diliyle Müslümanların selamette olduğu, emniyette olduğu kişidir. Eliyle, diliyle başkasına rahatsızlık vermez. İşte müminler, gerçi bir tutam et parçası ama davet ettiği felaketler çok mu çoktur. Bu itibarladır ki Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz yine buyuruyorlar. Buyuruyorlar ki min husni islamil mer'i terkuhu ma la yani. Kişinin İslam'ının güzel oluşundan, yani İslam dininin güzeldir de Müslüman oluşunun güzelliği, evet, onu ilgilendirmeyen şeyleri terk etmesi. Güzel ama. Belki kıyamette, belki değil, bunu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz öyle buyuruyor. Kıyamet gününde büyük amellerden insanın terazisine, kişinin terazisine konulacak olan şey mekarim ahlak dediğimiz güzel ahlak olacaktır buyuruyor. Güzel ahlak. Güzel ahlak nedir? Derin bir konu. Her şey. Başkasıyla konuşmaya, davranışlarımıza, hareketlerimize varıncaya kadar tutun da güzel ahlak. Herkesle iyi geçimli olmak, hepsi bu güzel ahlak içerisinde maduttur mümin kardeşlerim. İşte bu bakımdandır ki biz kabrimize konulduğumuz zaman aziz müminler kabir azabı vardır. Ve bu hususu bize açık seçik olarak gören, bilen Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz o tehlikelere düşmemek için haber vermiş. İstiyor musun hadis-i şerifi? Biliyorsun. Merra Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir kabreyn, iki kabrin yanından geçti Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Ve dedi ki bu iki kabirde olan kişiler, evet, ma yuazziban illa is-sagir. Siz zannediyor musunuz bunlar büyük günahlardan burada azap görüyorlar. İki tane kabirdeki olan kişinin, ölünün, meyyitin azapta olduğunu, kabir azabı çektiğini haber veriyor. Ondan sonra buyuruyor ki, bu birincisine geldi فَاَمَّا أَحَدُهُمَا يَمْشِي بِالنَّمِيمَةِ. Bu birincisi insanların arasını bozmak için gıybet ve dedikodu ile böyle acayip bir şekilde harekette bulunmuştur. Yaşarken böyle kötü bir hal içerisinde ahlakla dolaşıyordu, kişiler arasını bozuyordu. Kişilerin arasının bozulması, cemiyetin bozulması. Cemiyetin bozulması, devletin bozulması, yara alması. Müminler, ailelerin yara alması. Diğeri de, evet, o da azap görüyor ama bu birincisi gıybet yaptığı için azap görüyor. Diğeri de فَلَا يَسْتَنْزِهُ عَنِ الْبَوْلِ. Evet, yani ihtiyacı için küçük abdestini yaparken sakınmıyordu buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. İşte müminler görüyor musunuz? Konumla ilgili olan şu, yemşi bin nemime, dedikodu ile hareket ediyordu. Herkesi, evet, arasını bozmak için, kişilerin arasını bozmak için oradan oraya gidiyor. O halde müminler kulil hakka illa teskut. Ya doğruyu söyle, eğer söylemesini bilmiyorsan sus, susmasını bil. Mümin kardeşlerim, Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz başka hadislerinde de bizi yönlendiriyor. Evet, konuşmak gümüş ise sükût altındır denilmiş. Konuşmak gümüş ise sükût da altındır. Yerli yerinde konuşmasını bilmiyorsan, konuştuğun takdirde kalp kırıyorsan, gönül yıkıyorsan o halde susmalısın. Çünkü bu bir kul hakkıdır Mümin kardeşlerim. Öyle buyuruyor. O itibarladır ki bu nimeti kullanırken Müslümanlar çok dikkat etmeleri lazımdır. Evet, o bakımdan min husni islamil mer'i terkuhu ma la yani hadisi bu derin manaları bize anlattırmaya çalışıyor. Yani kişinin İslamiyet'te olgunluğunun ifadesi, görüntüsü onun kendisini ilgilendirmeyen, mala yani işleri terk etmesiyle mümkün olacaktır, olmaktadır. Aziz mümin kardeşlerim, o bakımdandır ki kazandığımız hasletler iyi hasletler olmalıdır. Ahlakımızı güzelleştirmeliyiz. İnsanın kendisinde var olan kötü huylardan vazgeçmesi kolay değildir. İnsan inançlara saygılı güzel bir eğitim ve terbiye ile zayıf ve kötü yönlerini baskı altına alabilir.
Bunu da en güzel tabiatıyla din olarak İslam ortaya koymuştur, yapmıştır. Sorumluyuz. Sorumluluğumuzu unutmamamız lazımdır. Bu durumda iyilik, hoşgörü ve merhamet kavramlarını ön plana çıkartır. Bu sayede kötü huylarının önünü kesmiş olur. Sevgi ve başkasını müsamaha ile karşılamak, hoşgörü dediğimiz zaman müsamaha. Çünkü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz اِنَّمَا بُعِثْتُ بِالْحَنَفِيَّةِ السَّمْحَ. Ben müsamahakar bir din olarak din ile gönderildim buyuruyor. Onun için gördüğümüz herhangi bir kötü iş, amelden dolayı hemen o kişiyi, o Müslümanı yerin dibine batırmak doğru değildir. Hemen onu evet sıfıra indirgemek ve silmek doğru bir davranış değildir. Evvela ve evvela ona nasihatte bulunacaksın, gücün yetiyorsa elinle dilinle kötülüğü düzeltmeye çalışacaksın. O bakımdandır ki aziz müminler, İslam'ın koyduğu esaslar kesindir. Tesiri de kesindir. Her şey kesindir. Ama tabiatıyla tatbik etmek lazımdır. Buradan şunu bana sakın yöneltmeyiniz. Hocam bu din ne kadar zor bir din. Nereye dönersek, nereye elimizi atarsak günah, günah, günah olarak karşımıza çıkıyor. Öyle değil müminler, öyle değil. Biz inanıyorsak Hazreti Allah Celle ve Ala'dan ki inanıyoruz, o halde onun bu cemiyeti ıslah eden emirlerine sımsıkı sarılmamız lazım. Dua ile yardım dilememiz lazım. Vesta'inu bis-sabri ve salah. Namazla, sabırla Allah'tan yardım dileyiniz. Dünyada rahat etmek istiyorsanız ona dua ediniz, yalvarınız. Kul ma ya'be'u bikum Rabbi levlâ duaukum. Duanız, Allah'a yalvarmanız, yakarmanız olmasaydı sizin ne kıymetiniz olurdu? El-duâ muhhul ibadet. Dua ibadetin özüdür, iliğidir. Bunun için Peygamber buyurmaz mıydı? Bunun için bunu buyurdu. Yapalım, tatbik edelim diye niçin buyurdu? İşte yapalım, tatbik edelim diye. Demek oluyor ki mümin kardeşlerim, Cenab-ı Mevla 100 tane helal kılmış, öyle kılmışsa bir tane de haram kılmıştır. Fakat insanlar yaratılış itibariyle şeytanın oyuncağı haline gelmiş, nefsinin oyuncağı haline gelmiş kişiler için söylüyorum. Bu 100 tane helali görmüyor, ille de haram, ille de haram, Allah'ın yasakladığı şeyleri yapmaya çalışıyor. Çünkü Cenab-ı Allah bize bunu da haber vermiş, sizin kötü yaptığınız kötü işleri size şeytan allayıp pullayıp Yani güzelleştirerek böyle sizi yanıltmaya çalışıyor. Onu ifade ediyor ve diyor ki Cenab-ı Allah, siz şeytanın ayaklarına, ayakların izine, şeytanın izine sakın, sakın ha uymayınız diye buyuruyor. O halde Rabbimiz bize merhamet sahibidir. İstiyorsa bizim dilimizi korumamızı hepimizin iyiliği içindir. İyiliği cemiyetlerin, ailelerin, milletlerin iyiliği içindir. Bu bakımdan işte İslam hep güzeldir, hep güzel olarak kalacaktır. Tek kurtuluş ve çare de zaten İslam'dır. İslam'dan başka da bir çare yok. Bunu tekrar tekrar ifade ediyoruz, söylüyoruz ki Kur'an, hadisler, ondan sonra Cenab-ı Allah'ın Kur'an'daki emirleri, sevgili Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin emir ve yasakları, Cenab-ı Allah'tan aldıklarını bize bildirdiği şeyler bizim medarı iftiharımız olmalıdır. Başımızın tacı olmalıdır. Onlar bize baha biçilmeyen bir hazine gibidir ve o hazineden israf etmekten güzel güzel kullanmamız bizim ahiret selametimiz için olacaktır. Hem de dünyamız hem de ahiret selametimiz için olacaktır. Hemen yebtagî gayrel İslâmi dînen felen yuqbele minhu ve huve fil ahireti minel hâsirîn. Haberiniz olsun. İyi dinleyin. Cenab-ı Mevla ferman ediyor, buyuruyor. Kim ki İslam'dan başka bir dini girer, onu kabul ederse bu ondan asla kat'a kabul edilmeyecektir. Dünyada perişan olduğu gibi ahirette de perişan ve hüsranda olacaktır diye buyuruyor. Elâ inne ahsenel kelam ve.